Arkadaşlar merhaba. Manisa Kula'dayız arkadaşlar. Ee, yine bir bahçede bugün aşı yapıyoruz arkadaşlar. Ee, bu anacımızı yaklaşık bir hafta önceden kestik. Bugün tekrardan bir kesim yaptık. İkinci kesim. Şimdi kalemlerimizi yerleştireceğiz arkadaşlar. Şuradaki ölü dokuyu şu şekilde alıyoruz. Burayı perde alıyoruz şu şekilde. Şimdi burayı perdahladık. Şimdi size kalem açmayı göstereceğim arkadaşlar. Yaklaşık on on iki santimlik bir sünnet payımız olacak. Burada üç göz var. Gözün bir tanesi sünnette kalıyor. Bu şekilde olan kalemlerde gözün bu tarafından, bak özellikle gösteriyorum. Kavisli kalemlerde bu taraftan açmamız lazım. Şu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Şu kısmını da alıyoruz şu şekilde. Şimdi burada kenarları şu şekilde perdahladık. Şimdi kalemimizi yerleştiriyoruz. Şurada düzgün bir zemin bulduk. Buradan. Neresi düzgün? Şöyle kalem oturacak rahat şekilde buraya kalem öpüşmesi lazım. Şu şekilde çiziyoruz. Iskarpelimizle yontuyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Çiviyle çakılmış gibi buraya oturdu. Kalemi görüyorsunuz arkadaşlar. Her iki taraftan öpüştü. Üst kısımlar da öpüştü. Videonun uzun olmaması için diğer kalemlerimizi önceden açmıştık. Şimdi ikinci kalemimizi yerleştiriyoruz. Biraz geriden çek.
Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın buralar öpüştü. Şimdi üçüncü kalem, bir kalem daha atacağız buraya. Normalde iki kalem de kurtarır ama anaç yaklaşık soba borusu kalınlığında olduğu için bir kalem daha atmak istiyoruz. Onu da buraya atıyoruz. Kalemimiz oturdu. Şimdi aşı bandımızla sarıyoruz. Bu tarafa geç. Aşı bandımızla sardık. Şimdi topraklama yapacağız. Şimdi arkadaşlar buraya toprak dolduruyoruz şimdi bunun üzerine. Toprak doldurduktan sonra buralara su sürüyoruz. Aşımız tamamdır arkadaşlar. Manisa'dan herkese saygılar, sevgiler.